Dün benim odamdaydı ve biliyor musun? Bebeğimi fırlatıp aşağı attı. Ona burada ne yaptığını sor.
Bebeğini Şizal atmadı. Annem attı. Ne oldu biliyor musun? Senin odanda yer yoktu. Bu yüzden annem de her şeyi dışarı attı.
Yeter.
Öyle görüyorum ki sanırım karım bugün kendini iyi hissetmiyor.
Gerçekten inanamıyorum sana. Konuşsam da sussam da yaptığım her şeyle bir sorunun var. Benden ne istiyorsun?
Moiz de burada yok. Seni de buraya atmışlar. Benim bundan haberim yoktu.
Bu oldukça pahalı bir yüzük. Bu evde böyle pahalı bir yüzüğe kim sahip olabilir? Eğer kimse sahip değilse, o zaman ben bunu Allah'ın bir hediyesi olarak düşüneceğim.